O kadar beni çiz beni çiz dedin. Seni çok güzel bir şekilde çizdim.
De valla.
Vallahi.
Beni çizmiş.
İnanmıyorum. Ya Ay inanmıyorum.
Eline sağlık kardeşim. Abo! Bu ne?
Oğlum bu ne lan? Bu ne?
Göster herkes görsün onu. Oğlum bu ne lan? Ne kadar yakışıklı çıkmışım. Ana! Bakışlarıma hele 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 hele.
Kanka niye zahmet ettin? Sen de iyi yapmışsın ya.
Ellerin kirli.
Sana yerim yerim. Çok güzel lan. Bu ben. Ben bu, bu ben. Kadın kadın sen söyle gel. Gel. Yakışıklı olmuş muyum? Bu kadar yakışıklı mıyım ben?